Ulan Nihale, bir iyileşeyim var ya, göstereceğim ben sana.
Ya beni zaten çoktan pişman ettin sen Kubat'ım. Evlendiğime de evleneceğime de 1500 kere pişman oldum zaten. Merak etme sen.
Yok yok Nihale, böyle sıradan bir pişmanlık değil, daha derin düşün.
Allah'ım Allah'ım ya, ne diyorsun be?
Yok bir şey yok, göstereceğim ben sana gününü. Gel bakayım sen buraya, gel Nihale. Nihale gel kız buraya. Gelsene buraya.
Geldim ulan, ne oluyor?
Nergis Hanım hoş geldiniz yatak odama. Kusura bakmayın biraz dağınığım ama olsun, toplarım ya.
Ha, ha, ha. Yazık yazık. Yani ben dövmekten yoruldum. Sen dayak yemekten yorulmadın mı canım?
Ya yorulduydum aslında, bayağı yorgunum şu anda.
Yani sen nasıl bir mazoşist adam çıktın? Hiç akıllanmayacak mısın ha?
Yo akıllanacağım. Belki de akıllandım, haberimiz yok.
Ha, madem akıllandın da bu sopa ne oluyor canım?
Bu sandalyenin ayağı. Ben bunu Nihale için şey ettiydim aslında. O zaman siz verin bırakayım bu ayakları.
Ha, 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 ha. Hayat sürprizlerle dolu işte, değil mi?
Meğersem öyleymiş de işte insan bilmeyince.
Hay canım, düşünüyorum. Şimdi ben mi seni marezleyeyim yoksa sen kendi kendini marezler misin canım?
Madem buraya kadar geldiniz, hazır da bu kadar zahmet ettiniz, gerisini ben hallederim. Ben kendim marizlerim ya.
E hadi bakalım bir şey et bakalım, nasıl şey ediyorsun canım? Ha, ha, ha.
Nasıl yani, sopayla mı?
E tabii o kadar kırmışsın. Ziyan etmeyelim değil mi? Yazık günah. Hadi canım hadi. Ay, elini korkak alıştırma. Hadi canım.
Bu da acıtır şimdi ha.
<clears throat> Ben daha çok acıtırım ama biliyorsun değil mi?
He biliyorum.
Hadi hadi.
Acele ne ya?
Hadi hadi patlat bir tane de kemik sesi duyalım canım.
Kemik sesi mi?
He, kemik sesi.
Çok acır ya.
Patlat patlat.
Tamam patlatıyorum o zaman, bir müsaade edersen.
Hadi hadi. Hadi. Bakıyorum bak.
Anam çok acır bu ya.
Patlat.
Tamam patlatıyorum.
Ah anam! Olmadı. Bir daha baştan baştan hadi bir tane daha.
Nasıl olmadı, vuruyorum işte.
Patlat. Oh, oh, oh. Patlat bir tane daha.
Tamam o zaman ben girişiyorum bacağa.
Giriş giriş. Ha ha ha. Ha ha ha.
Anam! Nihale sen miydin lan psikopat?
Ulan Kubat'ım hakikaten sen aptalmışsın ya. Ya biricik karını tanımazsan böyle olur tabii. Beyinsiz beyin benim. <laughs> Sandalyeye de yazık günah oldu. Al. <laughs>
Sandalyenin bacağını düşünüyor. Benim bacağım kırıldı ya burada. Psikopat!
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman Yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.